Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük magazin kanalıma hoş geldiniz. Erkan Meriç ve Demet Özdemir yani eski arkadaşlar fotoğraflarını paylaştılar ve Erkan Meriç'in ve Demet Özdemir'in yakınlarda çocukluk arkadaşlarının annesi vefat etmişti. Ona başsağlığı verdiler. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum ki oyuncularımız Demet Özdemir ve Erkan Bey için arasında bu yakınlarda bu hüsümet yaşanmıştı. Ve ondan sonra ise oyuncularımız birbirleriyle küsler. Biz de buna çok üzülüyoruz. İnşallah yeniden e, arkadaş olurlar ve birbirlerine daim sırdaş olurlar. Fakat böyle bir şey yok. Gittikçe aralarındaki simek daha da büyümeye başladı. Ve şimdi ise birbirleriyle hiç konuşmamaya başlamışlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.